Bit Hatun ve Pire Bey. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın uzak bir ülkesinde Bit Hatun'la Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Günlerden bir gün Bit Hatun'la Pire Bey tahta kurusuna misafirliğe gitmeye karar vermişler. Bit Hatun ve Pire Bey ırmağın bir kenarında, tahta kurusu ise ta öbür kenarında oturuyormuş. Bit Hatun ile Pire Bey yola çıkmışlar. Irmak kıyısına varmışlar. Pire Bey hop diye geçmiş karşıya. Pire Bey'in bir sıçrayışta karşıya geçtiğini gören Bit Hatun da şöyle bir gelip sıçramış karşıya. Sıçradığıyla da ırmağın sularına kapılması bir olmuş. Çırpına çırpına bağırmış Pire Bey'e. Kendisini kurtarması için ondan yardım istemiş. Pire Bey ne yapacağını şaşırmış bir halde çalıya koşmuş. Çalıdan çırpı alıp Bit Hatun'a uzatmayı, böylece onu sudan çekerek kurtarmayı düşünmüş. Pire Bey çalıya seslenmiş.
Çalı bana çırpı ver. Bit Hatun suya düştü. Onu kurtaracağım.
Demiş. Çalı Pire Bey'e
Kara kargaya söyle, üzerime konup beni rahatsız etmesin. Karga beni rahatsız etmezse ben de sana çırpı veririm.
demiş. Pire Bey doğruca kargaya gitmiş.
Karga kardeş, ne olur çalıya konma. Sen çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek. O çırpıyla Bit Hatun'u sudan kurtaracağım.
Demiş. Karganın karnı açmış ve Pire Bey'e dönerek
Ambara söyle bana buğday versin. Ambar bana buğday verirse ben de çalıya konmam. Çalı sana çırpı verir, böylece sen de arkadaşını kurtarırsın.
demiş. Pire Bey durur mu? Bir sıçramış, iki sıçramış, ambarın yanına varmış. Ambara seslenmiş.
Ambar sen kargaya buğday ver. O çalıya konmasın. Çalı da bana çırpı verecek. Bu Bit Hatun suya düştü. Onu kurtaracağım.
Demiş. Ambar bu sırada fareye öfkeliymiş. Pire Bey'e dönerek
Arsız fareye söyle bana dadanmasın. Fare bana dadanmazsa kargaya buğday veririm. Karga çalıya konmaz, çalı sana çırpı verir. Sen de onu arkadaşına uzatır ve onu kurtarırsın.
Demiş. Bunun üzerine Pire Bey fareyi bulmuş.
Fare kardeş ambara dadanma ki ambar bana buğday versin. Ben buğdayı kargaya vereyim. Karga da çalıya konmasın ki çalı bana çırpı versin. Ben de gidip arkadaşım Bit Hatun'u sudan kurtarayım.
Demiş. Fare korkuyla kafasını çıkarmış deliğinden.
Huysuz kediye söyle, beni kovalamasın. Kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam. Ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz, çalı sana çırpı verir ve sen de Bit Hatun'u kurtarırsın.
Demiş. Pire bu sefer kediye gidip yalvarmış.
Kedi ne olursun fareyi kovalayıp korkutma. Sen onu korkutmazsan fare ambara dadanmayacak. Ambar bana buğday verecek. Ben o buğdayı alıp kargaya götüreceğim. Karga çalıya konmayacak. Çalıdan çırpı alıp Bit Hatun'u kurtaracağım.
Demiş. Kedi acımış mı Pire Bey'in haline? Acımamış. Pire Bey doğru, Pire Bey'e doğru bakarak
Miyav. O zaman sen de bana bir parça peynir getir. Peynirle karnımı doyurursam fareyi kovalamam. Fare ambara dadanmaz. Ambar kargaya buğday verir. Karga çalıya konmazsa çalı da sana çırpı verir ve Bit Hatun'u kurtarırsın.
Demiş. Pire Bey bakkala gitmiş, bir parça peynir istemiş. Bakkal da ona
Benim sadık bir köpeğim var. Sen onu rahatsız etmez, kaşındırmazsan ben de sana peynir veririm.
Demiş. Pire Bey söz verince bakkal da ona peynir vermiş. Pire Bey peyniri getirip koymuş kedinin önüne. Kedi peyniri bir güzel yemiş. Karnı doyan kedi fareyi kovalamaktan vazgeçmiş. Bunun üzerine fare de ambara dadanmayınca ambar da söz verdiği gibi kargaya buğday vermiş. Buğdayı alan karga çalıya konmamış. Bir daha çalıda rahatına kavuşunca Pire Bey çırpıyı vermiş. En sonunda çırpıyı alan Pire Bey ırmağa koşmuş. Bir de ne görsün? Pire Bey çalıdan çırpıyı alıp yetişene kadar ırmağın suları iyice kabarmış ve Bit Hatun artık dayanamaz hale gelmiş. Pire Bey hiç düşünmeden ırmağın kıyısına yanaşmış ve elindeki çırpıyı Bit Hatun'a tüm gücüyle uzatmış. Bit Hatun çırpıyı uzanmak istemiş ancak sular o kadar coşkun akıyormuş ki dalgaya kapılıp gitmekten korkuyormuş. Pire Bey son kez var gücüyle çırpıyı ırmağın sularına doğru uzatmış. Bit Hatun da güçlükle zıplayarak çırpının üzerine çıkmış ve sonunda kurtulmuş. Onlar ermiş muradına, darısı sevdikleri için fedakarlık yapan tüm dostlarının başına.